Şimdi kendisi Halk TV'den kovuldu. Artık daha çok program yapabiliriz de seviniyorum. <laughs> İyi. Kim kovduysa eline sağlık. Dava dosyalarını dizmeye başlasak şuradan buraya kadar gelir. Bugün enflasyonla mücadele ediyoruz. Seneye iki hanelere indireceğiz falan hikaye. Böyle bir şey söz konusu değildir. Brezilya'ya giden, Çin'e giden para bize gelmiyor. Niye? Kural bir anda değişiyor. Bakın koronayla müziğin alakasını açıklayabilirlerse ve bütün yasaklar kalkmışken hala müzik yasağının neden devam ettiğini sorarlarsa ben buna kayıp gençlik derim. Hükümet iyi bir şey yapsa da söylemez. Nispeten doğru olabilir.
Murat Bey hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun siz.
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Ne güzel.
YouTube işleriyle sizin gibi ben de <laughs> devam ediyorum işte.
İşte en güzeli zaten. Hikayemiz YouTube.
Evet de bu işin bir gideceği nokta yok ya insanın. Ya ben öyle bir adamım. Benim için iş hayatı hep büyümeli. İşte ben terfi etmeliyim, ne bileyim. Hazırlık elemanı olarak girdiğim şirkete ben genel müdür oldum. Şimdi bu orada bir step by step, burada öyle bir şey yok.
Güzelliği de orada aslında ya. Bir amaç uğruna savaşmaktan yorulmuştum ben. İyi oldu. Kendi fikirlerimi söyleyeyim.
Burada işte ben şimdi haftanın 7 günü 7 günü 7 farklı program yapıyoruz. Şimdi öyle oluyorum ben.
Yani işte daha çok seyredilme, daha çok abone, daha çok trende girme. Yeterli yani. Çok bir amaç uğruna koşmazsanız beni kesiyor. Ne diyeyim, tatmin ediyor.
Şimdi ikili sorular halinde gruplarımız var. Lütfen bir soruyu seçip cevabını verin. Diğer sorunun cevabını duymayacağız.
Ne güzel.
İlk grup geliyor. Soruları arkamdan takip edebilirsiniz. Ekonomi yazarları için mahvolduk, ülke perişanlığa gidiyor demek daha çok okunmayı ve izlenmeyi sağlıyor mu? Ya da Türkiye'nin ekonomiyle ilgili korkması gereken bir numaralı şey nedir?
Türkiye'nin ekonomiyle korkması gereken bir numaralı şey sorusunun cevabını vermek istiyorum. Enflasyondur. Enflasyon bütün ekonomilerin kurdudur. Ekonomileri kemirir ve sonu olmayan bir döngüye sokar. Eğer bu enflasyondan kurtulamazsanız bu Türkiye için de aynıdır, Amerika için de aynıdır. Bütün gelişen ülkeler, gelişmiş ülkeler ve gelişmemiş ülkeler için de aynıdır. Ama enflasyon bir neticedir. Yani enflasyona ulaşmak için bazı kötü yönetimlerin başa gelmesi gerekir ve bu kötü yönetimlerin başa geldiği gibi kötü yönetmesi gerekir. Mesela enflasyon için yıllarca insanlar aslında çok da zararlı bir şey olmadığını savundular. Avrupa, Japonya, Amerika enflasyonu arttırmaya çalıştı. Çok az dozda nispeten yararlıdır. Ama doz artınca çok ciddi anlamda fakirlik yaratır. Bakın mesela Amerika ortalama 900 milyar dolar civarında bir bütçeyle 2008 krizine doğru girdi. 2008 krizinde bunu 4,5 milyar trilyon dolara çıkardı. Şimdi yaklaşık 9 trilyon dolar. Ve Amerika için de aynı kurallar işliyor. Amerika'da enflasyon inanılmaz boyutlara, %7,5'lara yükseldi. Bu Avrupa Birliği için de öyle. Bunların tamamının nedeni karşılıksız para basma. Ve bu para Bastıkça bunu dağıtma. Haliyle bunu şimdi hızla geri çekmeye çalıştılar ama enflasyonun verdiği hasarlar özellikle bizim gibi ülkeler için çok büyük boyutta ve kısa sürede bunları toparlayamazsınız. Yani bugün enflasyonla mücadele ediyoruz, seneye iki hanelere indireceğiz falan hikaye. Böyle bir şey söz konusu değildir çünkü fiyatlarda yapışkanlık diye bir şey vardır. Yani çok ekonomik oldu, bir sıkıcı oldu ama ya aklımızda kalması gereken ekonomi için en tehlikelisi enflasyondur. Ha, enflasyonu yaratan nedir? Kötü yönetim. O zaman aslında bir başa dönersek bir ekonomi için en kötüsü kötü yönetimdir.
Diğer grup Murat Bey. Sosyal medyadan aldığınız olumlu olumsuz tepkiler YouTube yayıncılığınızı nasıl etkiliyor? Ya da Özlem Gürses'le ilişkiniz birbirinizin sosyal medyadaki, YouTube'daki varlığını olumlu ya da olumsuz şekilde etkiliyor mu? Hemen şimdi burada araya gireceğim. Bu soruyu okuduğumda çok şaşırdım. Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Dedim ki bunu yanlış yazmışsınız. Bütün ekibi çalıştırdım. Meğersem bu Özlem Hanım tarafından bir YouTube programında söylenmiş bir şeymiş.
Evet. <laughs> O zaman o soruya gidelim bari.
Buyurun.
Sorudan korkmayalım. Özlem Gürses'le olan ilişkimiz tabii arkadaşlık. Ama birbirimize takılmayı çok severiz. Çok zeki kızlardan biri kendisi. Haliyle bir de espri kaldırabilen bir kişiliği var. Ben bu ikisini birleştirince Özlem'e özellikle de herkesin içinde takılmayı çok seviyorum. Yani birebirken bu esprileri yapmıyoruz ama özellikle kalabalıkta onu utandırmak için daha çok ben yüklensem de o bir türlü utanmıyor ve emelime ulaşamıyorum diyeyim. Ama Özlem'e takılmayı, Özlem'le program yapmayı çok seviyorum. Büyük keyif alıyorum. Şimdi kendisi Halk TV'den kovuldu. Artık daha çok program yapabiliriz diye seviniyorum. <laughs> İyi. Kim kovduysa eline sağlık.
O kadar.
<laughs> Tabii canım böyle.
Ben çok üzüldüm mesela. Özlem Hanım'a değil, bütün hani o ekibin, o bir grup halinde gittiler galiba. Emin Bey'le ikisi.
Evet, Özlem de çok üzüldü ama ben hiç üzülecek bir taraf göremedim. Yani hayatı boyunca bir yerden kovulan bir insan olarak ben <laughs> haliyle Özlem'in kovulması da normal. Bu bir iş hayatı. Yani
Ben de kovuldum canım. Ben de Doğan grubundan kovuldum yani.
ben de <laughs> yani Doğan grubundan benim de kovulmuşluğum var. Niye olmasın yani? Herkes bir tür kovulur Doğan grubundan gazetedeyse. Yani Doğan grubundan kovuldum ama yani kovulma aslında işverenle sizin ilişkiniz. Yani size para karşılığı bir şey sunmanızı istiyor. Çıkarlarınız çatışınca ayrılıyorsunuz. Ben bunu hep böyle gördüm. Yani kovan insana da saygım sonsuzdur. Kovulurken bana da kendi kendime üzülmem ve üzerine üstlük benim istifa etme seçeneğim de var ki çoğundan istifa ettim ama istifa ederken biliyorsunuz çeşitli dengeleri korumak zorundasınız. Niye? Eğer istifa ederseniz para alamazsınız. Ama gidip de ya beni kovun artık derseniz para alabiliyorsunuz. Benim kovulmalarım çoğu artık beni kovun da paramı verin şeklindeydi. O yüzden ben kovulmaları severim.
Toplu bir para geçer elinize.
Bu arada ben Doğan grubu dedim değil mi? Doğan grubu Demirören grubuna satılınca Demirörenler kovdu beni.
Ha öyle mi?
Tabii.
Doğan grubunda mesela işten çıkardıklarında, yani şöyle söyleyeyim, 6 saat içinde bütün parayı yatırmışlardı. Bu kadar hızlı güzel çalışan başka ikinci bir grup görmedim ben.
Yok. Ben Demirören grubunu Doğan grubunu aldığında işten çıkarttığı ilk insan benim.
Saygım sonsuz.
Benle başladı tasfiye. <laughs> Evet.
Ha, iyi. Siftah sizden, bereket Allah'tan.
Tabii evet.
Süper vallahi.
Aynen öyle. Üçüncü grup. İçinde sürekli dolar, Merkez Bankası, faiz geçen cümleler kurmaktan ne sıklıkla bunalıyorsunuz? Ya da YouTube kanalınızda konuk ettiğiniz konuklarınızı konuşturmadığınıza, sözlerinizi kestiğine dair eleştiriler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yine ikinci soruyu seçeceğim.
Buyurun.
Şu ana kadar hep ikiyi seçtim. Bundan sonrakinde biri seçeyim bari. Yani YouTube şimdi konuklarımı aslında konuşturmadığımın farkında değilim. Yani öyle bir sorunum var. Çünkü ben de bir şey söylemek istiyorum ama şimdi insanların yani benim sizin gibi dinlemeye mesela takatim yok. İnsanlar konuşunca o sırada aklıma gelen bir şeyi söylemek zorundayım ama gerçek hayatta da böyleyim yani. Çok enteresan bir durum olmadıkça kendimi frenlemeye çalışıyorum. Ama normalde onlar benim konuğum değil. Yani çağırdıklarım çoğu tanıştığım arkadaşlarım ve arkadaşlarımla nasıl konuşurken aynısını yapıyorum. Ben insanlar bizi seyrediyor mu diye düşünmüyorum o sırada. O bir şey diyor, ben de onu diyorum. Yani bildiğimiz sohbet ortamı yaratıyorum. Demek ki insanlara gerçekten konuşurken de saygısızlık yapıyormuşum. Bunu fark ettim. Yani mesela bir Devrim Akyıl'ı çıkardım. Hakikaten adamı konuşturmamışım dedim. <laughs> Ama bir baktım bir saatlik programın 36 dakikası o konuşmuş, 24 dakikası ben konuşmuşum aslında. Yani aslında o daha çok konuşmuş. Ama şimdi insanlar tabii birisini ekrana çıkardığımda onun konuşmasını benim sadece soru sormamı bekliyorlar. Ben o değilim. Yani yapamıyorum. Zaten bu yüzden de sunucu olamam ben. <laughs> Yani herkes haddini bilmeli. O hikaye beni aşıyor.
Estağfurullah. Ekonomi gibi büyük ölçüde güvene dayalı bir alandasınız. Programlarınıza sponsor almanız, örneğin kripto para konusunda yaptığınız yorumların güvenilirliği konusunda izleyicinizde sizce endişe yaratır mı? Ya da babanız Rahmi Turan, Türk basınının efsanevi isimlerinden birisi. Sizin onunla aynı gazetede ama farklı soyadıyla yazmanız okur için şüphe uyandırıcı bir faktör olmuyor mu?
Vallahi önceden söyledim birinciyi yayınlayacağım, <laughs> cevaplayacağımı. Ben birinciyi cevaplayayım. Şimdi kripto parası sponsorluk aslında orada birebir sponsorluk değil. Nispeten benim arkadaşım olduğu için kendileri hadi bunu yayınlayalım şeklinde başlayan bir hikaye. Ama ben bugüne kadar herhangi bir ki borsa geçmişim var. Borsadan bu işte çok tecrübeli olduğuma inanıyorum. Kimseye bakın şunu alın bu saatten sonra prim yaparsınız diye herhangi bir öneride asla bulunmam. Mesela dolar gidecek diye de asla bulunmam. Ama çünkü bunun en azından SPK karşısında çeşitli yaptırımları var ki benim hemen hemen bütün Sertifikalarım tamam olmasına karşın bir grup adına hareket etmediğim için bunları söyleyemem ama bunu tabii söylemenin farklı yolları var. Ben olsam borcumu buradan kaparım, dolar borcunuz varsa diyebilirim. O aslında biraz da dolara daha bakın, dolar alın anlamındadır ya da hisse senetleriyle ilgilenebilirim derim ama hisse senedi alın, buradan borsa çok çıkacak, buradan dolar alın. Çünkü piyasaları bilmek, ne yalan söyleyeyim, kimsenin haddi değildir. Yani çok fazla değişken vardır. Bu değişkenlerin tamamını analiz edemezsiniz. Etseniz bile ortaya kara kuğular, yani beklenmedik olaylar çıkabilir. Bu yüzden insanları zarara sokmaya çok korkarım. Yani ben bankacılık hayatımda da öyleydi. Mesela banka tarafında hiçbir zaman olmazdım. Hep müşteri tarafında olurdum ve banka ile müşteri için, yani banka mesela kazandıkça bana daha fazla prim vereceğini bildiğim halde ben hep müşteri tarafını tutardım. Çünkü insanların para kaybetmesi benim her gün konuştuğum insanların ya da YouTube'da çıktığımda hitap ettiğim insanların para kaybetmesi beni gerçekten çok düşürür. Yani çok moralimi bozar, uykularımı kaçırır. O yüzden yani kripto paranın güvenilirliği konusuna gelirsek zaten bu kripto paraların, yani herkes biliyor, daha önce de söyledim, %90-95'i yok olacak. Hayatta yani o paralar sıfırlanacak. Bunu bilip giriyor insanlar. Bunu bilip giriyorlar ama ben bu konuda bakın şu kripto para iyidir, şu para kripto kötüdür diye bugüne kadar ağzımdan tek laf çıkmadı, çıkmaz da. Ama bu sadece onun için değil, hisse senetleri için de çıkmaz. Yani ben sadece yol gösteririm ama yolu bulacak olan kendileridir.
Sert muhalif tavrınız yaptığınız yorumların etkisini azaltıyor olabilir mi? Hükümet iyi bir şey yapsa da bu adam zaten söylemez hissi yaratmış olabilir misiniz? Ya da hükümetin ekonomi alanında son dönemde yaptığı 3 iyi şey sizce nedir?
İkinci soruyu cevaplamama imkan yok. Ben direkt birinci soruyu seçiyorum. Şimdi benim tarzım işin açıkçası sert olduğuna inanmıyorum ben. Yani ben sadece ki aslında çok sert olmadığında şuradan kanıtlayabiliyorum. Benim hakkımda açılmış mesela bütün bizim Sözcü Gazetesi'nin dava dosyalarını dizmeye başlasak şuradan buraya kadar gelir. Ama benim herhangi bir dava dosyam yok. Yani şu ana kadar bana açılmış herhangi bir dava çok söz konusu değil. Bunun yanı sıra ben sert gibi gözükse de aslında daha çok bunu esprilerle yumuşatmaya çalışıyorum. Ve bunu kör olsa gösterir şeklinde anlatmaya çalışıyorum. Yani oldukça basit ve donelerle. Yani benim yazdığım yazılarda hiçbir yanlış bulamazsınız. Çünkü mesela bütün herkes yazıyı 1,5-2 saat yazarken ben bir yazıyı 5 saatte anca çıkartıyorum. Çünkü verdiğim her veriyi kontrol ediyorum. Merkez Bankası sayfasına giriyorum, Bankalar Birliği sayfasına giriyorum. O sayıların doğru olup olmadığını 4-5 yerden teyit ediyorum. Çünkü bir kere yanlış oldu mu hikaye farklı yere kayar. O yüzden ben hiç sert olduğuma inanmıyorum.
Ve otosansür de uygulamıyorum, ne yalan söyleyeyim ama benim tarzım zaten o kadar sert olmak değildir. Seçmişiz, seçmişsek hatalarını göstereceğiz. Hatalarını gösterirken de çeşitli yollara başvuracağız. Yani bu sertliğin bir karşılığı yok ki Türkiye'de yani. Mesela bugün Erdoğan, AKP oldukça sert konuşuyor. Bunun karşılığını bulabiliyor mu? Ben çok emin değilim. Son günlerde atıyorum Kılıçdaroğlu da sert konuşmaya başladı. Onun da karşılığını bulamayacağına inanıyorum. Ben en güzeli bunu biraz daha yumuşak, biraz daha esprili, biraz daha alay ederek ya bunu nasıl yaptın diye sorarak yola devam etmeye çalışıyorum. Bu yüzden hükümet iyi bir şey yapsa da söylemez, nispeten doğru olabilir. Çünkü zaten onların görevi iyi bir şey yapmak. Yani gidip de bakkala ya bana yarım kilo peynir ver dediğinde vay arkadaştan 500 gram tarttı helal olsun. Adamın görevi o, bana yarım kilo peynir verecek. Beni o hükümeti yönetenlerin de görevi zaten iyi bir şey yapmak. İyi bir şey yapmadığında eleştireceksin. İyi bir şey yaptığında şakşaklamak, köprü açtık. Aferin de kimin parasıyla açtın o köprüyü? Yani gidip de orada o soruyu da sormak istiyorum. O yüzden yani iyi bir şeyleri, evet bu adam kolay kolay iyi bir şey söylemez. Çünkü benim görevim kötüleri söylemek. Kötüleri düzelttirmek. Yani iyi bir şeyi söyleyen zaten Türkiye'de yeterince var.
Diğer grup. Kripto para mı daha riskli, NFT mi ya da 20 yıl sonra Metaverse arazisi mi daha garantili olacak, fiziki arazi mi? Ne saçma şeyler tartışıyoruz artık, değil mi?
Bu güzel. Tabii ki 20 yıl sonra fiziki arazi daha da değerli olacak. Çünkü dünyada çok bol bir para dönemi yaşandı. Şu anda ülkelerin hemen hepsi negatif getiriyle devam ediyor. Hatta 20 yıl sonra değil, yani bundan 2 sene sonra da 4 sene sonra da. Çünkü dünya nüfusu artıyor ve bu araziler dünyada sınırlı. Metaverse'de sınırsız. Yani yeni bir dünya kurarsın, sattıkça satarsın. Sınırlı olan her şeyin fiyatı illa yükselir ve bu yerine koyamayacağım bir şeydir. Bu yüzden hiç şüphesiz cevap fiziki arazi. Özellikle Ayvalık'ta.
<laughs> Diğer grup.
<laughs>
Selçuk Geçer mi daha iyi konuk yoksa Cem Uzan mı? Ya da siz mi daha iyi ekonomi anlatıyorsunuz, Özgür Demirtaş mı?
Yani şöyle, Selçuk Geçer ve Cem Uzan arasında cevap vermek istiyorum. Yani Selçuk Geçer tabii ki daha iyi konuk ama Cem Uzan'ın anlatacakları var. Anlatacak bir hikayesi var. Selçuk benim arkadaşım ve biz muhabbet etmeyi seviyoruz. Yani konuk olarak alırsak Selçuk Geçer'le karşı karşıya oturup saatlerce muhabbet edebilirim. Yani bir de Selçuk da espri kaldırabilen bir insan, kendine güveni olan bir insan, uzun süre televizyonda çalışmış, ağzı iyi laf yapan bir insan, bozulmayan bir insan, tam benim aradığım tipte bir insan ve oturup konuşuyoruz. Cem Uzan Cem Uzan'ın hikayesi farklı. O kendi derdini anlatmaya, haklılığını anlatmaya çalışıyor. O yüzden mesela onunla çektiğimiz videolarda, şimdi onu banttan yayınlıyorum genelde onunla olanları. Ben kendi konuşmaları tamamen atıyorum, kesiyorum. Sadece Cem Uzan. Çünkü insanlar orada sadece Cem Uzan'ı dinlemek istiyorlar. Herhangi bir ekonomi tartışmıyoruz. Mesela Selçuk'la oturup tartışıyoruz. O böyle olur diyor, ben böyle olur diyorum. Ama Cem Uzan kendi doğrularını anlatıyor. Ha, katılır mıyım? Yani katılmadığım çok yer var. Katıldığım yerler de var. Ama ben orada bir spiker rolüne bürünüyorum. Yani ilk defa, yani konuşmalar aslında konuşmam devam ediyor ama onları kesiyorum ve onun derdini dinliyorum. Onun da derdi gayet de çok seyredilen, çok yüksek seyirciye ulaşan bir sorunu değiniyor. Selçuk'ta da aslında yüksek seyirciye ulaşıyoruz ve o yüzden ikisinin de yerleri çok farklı.
Diğer ve son grup. Yazdığınız ya da söylediğiniz için pişman olduğunuz cümle varsa nedir? Ya da ekonomiyi herkesin anlayabileceği şekilde kolaylaştırarak anlatan kişiler klasik ekonomistler tarafından ne kadar takdir görür?
Klasik ekonomist, iktisatçı. Yani biraz bunlar farklı şeyler. İşin açıkçası oldukça takdir görüyorlar. Niye? Çünkü benim geçmişte borsa geçmişim var, hazine geçmişim var, özel bankacılık geçmişim var. Ve bunlardan öğrendiğim ekonomiyi en iyi bilen müşteriler bile basit konuşmayı seviyorlar. Yani ekonominin herhangi bir teknik kavramlarına girmeden, çok sayıları bulamadan, ortada yavaşça ya zaten onların son olarak beklediği düşecek mi, çıkacak mı? Para kazanacak mıyım, kazanamayacak mıyım? Asıl onların tamamının dinleme dertleri o. Ama bu yüzden ekonomiyi nasıl basit, ne kadar basit anlatırsanız, ne kadar eğlenceli anlatırsanız ben o kadar çok izlendiğine inanıyorum. Ama sayılara da boğarsınız, anlamazlar ama dinlemekten keyif alınan insanlar vardır. Mesela Özgür Demirtaş, tamam çok sayılara boğuyor ama hakikaten dinlemekten keyif alıyorsunuz. Ama diğer ekonomistler tarafından takdir görme görmeme hikayesine çok inanmıyorum. Çünkü onlar da biliyorlar bildiğim halde o öyle anlatabildiğini. Öyle anlatmak aslında çok zor. Yani ekonomi sayıya vurmadan anlatmak çok kolay bir iş değil. Buna inanmayan varsa denesin. Çünkü ekonomi evet, bir pozitif bilim olduğu için ve daha çok matematiğe dayandığı için bunu böyle anlatabilirsiniz. Ama 5. dakikadan sonra ben de sıkılıyorum dinlemekten ki anladığım halde sıkılıyorum. Çünkü zaten o sayıların hepsini ben de biliyorum. O yüzden bunu biraz daha hikayeleştirirseniz ki neyi hikayeleştirirseniz hikayeleştirin, hayatta her zaman daha çok alıcısı olduğuna inanıyorum.
Hikaye anlatmak güzel bir şey de ondan.
Yani genelde evet. Ama işte ekonomide nereye kadar onu yerleştirebilirsiniz? Belirli bir süre sonra aa çok geyik yaptın diyebiliyorlar. Ama yani tabii eleştiriler de geliyor ama artık buna inandıysam ben o yolda yürümeye devam edeceğim gibi gözüküyor.
Son kendi merak sorum.
Bu durumdan çıkmamız çok uzun yıllar mı alacak?
Bu durumdan çıkmamız çok uzun yıllar almasa da hayatın önemli bir kısmını alacak. Ya zaten kaç yıl yaşıyorsun ki? Yani bunun 70 yılını aklın başında güzel yaşasan 70 yılından sonrasını da elbette güzel yaşarsın. Ama ilk 10 yılda sayma, çocuksun zaten ilk 15 yılda. Zaten hayatın çok ciddi bir anlamı zamanın çok hızlı geçmesi ve bu zaman hızlı geçerken siz şu anda Türkiye 3-4 senedir patinaj çekiyor ve çok ciddi anlamda fakirleşiyor. Bunu sayılarla da kanıtlayabilirsiniz. Sizin hayatınızdan gidiyor bunlar. Mesela hep 90 gençliğini övüyorlar. Niye 90 gençliğini övüyorlar? 90 gençliği övüldüğü zaman 90 gençliği insanlar bir şey yapabiliyorlardı. Bir umutları vardı. Kimse 2000'li gençler diye konuşmuyor. Çünkü bir şey yapamadılar. Bir şey yoktu. Şu anda 2020 yılına geldik, yine bir şey yok. Yani gençliklerin gençliklerini aldılar ellerinden. Bundan sonra ne kadar da alacaklar bilmiyorum. Mesela bana herhangi bir mantıkla koronayla müziğin alakasını açıklayabilirlerse ve bütün yasaklar kalkmışken hala müzik yasağının neden devam ettiğini sorarlarsa ben buna kayıp gençlik derim. Çünkü benim param var istediğim kadar. Gece bir olmuş beni mekandan çıkartıyorlar. Ben paramı verip eğlenmek istiyorum saat 5'e kadar, 6'ya kadar, 7'ye kadar. Ben bunu yapamıyorum. Zaten benim anlatmak istediğim de bu. Para zaten sonradan bulunur. İlla herkes kazanır parayı. Ama o parayı harcayacak yeri her yerde bulamazsın. O parayı harcayacak yeri bulsan artık o yaşta geldiğinde zevk almıyorsundur. Yani her şey yaşında güzel olduğu için maalesef çok büyük bir zaman kaybı yaratıyorlar. Bu iktidarın gitmesi gerekiyor. Çünkü onların kafa yapısı ülke yönetmeye yeterli değil. Özgürlüklere yeterli değil, demokrasiye yeterli değil, adalete yeterli değil, kararlılığa yeterli değil. Yani bunu artık kanıtlamama gerek yok. Herkes açıp örneklerine bakar. Dünyanın gittiği yere ya da Türkiye'nin dünyadaki durumuna bakarak anlayabilir. Ama bu sadece bizim için geçerli değil. Mesela yurt dışından da şimdi bütün hemen hemen Brezilya'yı Bolsonaro yönetiyor. Bildiğin faşist. Yani Peru falan, Güney Amerika, Latin Amerika ülkelerini söylüyorum. Çin. Ama bunlara yatırım akıyor ve çok ciddi anlamda dış yatırım çekiyorlar. Türkiye çekemiyor. Türkiye'de dünyada bir Erdoğan fobisi var. Hiç şüphesiz. Ama Erdoğan fobisinin yanı sıra yönetimde de çok büyük aksaklıklar gösterdiğimiz için Brezilya'ya giden, Çin'e giden para bize gelmiyor. Niye? Kural bir anda değişiyor. Bakın mesela bundan 3 gün önce bir anda bankaların vergi oranlarını %25'e çıkarttılar. Şimdi oyun oynanırken bir anda kural değişiyor. Bir anda kota koyuyorlar. Bir anda ihracat yasağı koyuyorlar. Yani böyle olduğunda adam Türkiye'ye gelmez, güvenmiyor. Yani mesela Nebati geliyor İngiltere'den para istiyor. Tabii ama gitsin istesin ama ya İngiltere'deki adamlar kurt. Yani parayı Lidyalılar buldu ama yönetenler hep İngilizler oldu. Yani İngilizler yönetince senin gözünün içine bakınca zaten Türkiye'ye para Getirmeyi düşünmüyor. Türkiye para gelmediği sürece de biz maalesef bu cendereden çıkamayız. Ne zaman Türkiye'ye para akar? Maalesef işi böyle kurguladıkları için diyorum. Yoksa biz üretelim satalım. Olmuyor iş. O kadar basit değil. Türkiye para aktığında Türkiye rahatlamaya başlar. Ondan sonra da düzgün kararlar alınırsa toplar. Ama bugün Erdoğan devrilse, onun yerine yeni iktidar gelse enkaz devretmiş olacak. O enkazı toparlamak en az 1,5 yıl. Yani önümüzdeki 2,5-3 yılı gözden çıkardık.
Vallahi 1966 doğumluyum ben. Ben çocukluğumdan beri Ecevit'ten, Demirel'den, Erbakan'dan enflasyon laflarıyla büyüdüm. Gene geldi döndük dolaştık. Gene Turgut Özal, Mesut Yılmaz, Tansu Çiller.
Hepsi.
Evet, şimdi döndük dolaştık yine enflasyon, yine enflasyon.
Hiç kurtarmadı. Bir herkesin sevmediği IMF kurtardı enflasyondan bizi. Kemal Derviş'le beraber. O aldı. Onun mirasını yaptığı düzenlemeleri bir 10 yıl kadar yedik. İşte 2012-2013 gibi tekrar o cendereye girdik.
Çok acayip.
Ve maalesef bunu çözebilecek düşünce yapısına sahip değiller. Yani sorun orada.
Geldiği için çok teşekkür ederim.
Ben kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti. Gerçekten çok keyif aldım.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.